Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen dünyamızı oluşturacağız. Hayatta kalma zorluğumuz normal. Ben şu hmm, koordinatları göster. Yok, açmayacağım. Tek açacağım şey şuradan. Şuradan envanteri koru. Yok ya da tamam, bunu da açmayacağım. Şu hileleri de kapatalım. Ee, şu üyeyi hemen şuradan operatöre alalım ve oluşturalım. Dünyamızın adı da video olacak. Tek sıkıntımız e, bir önceki e, şeyimiz videomuzda şöyle bir şey olmuş. E, nasıl oldu ben de anlamadım. Şey kapanmış, yorumlar kapanmış. Kimse yorum atamadı haliyle. O yüzden ben kendi kafama göre ilerleyeceğim. İlk birkaç bölümü kendim yaparım, sonra ya bu soru bitiririz, sonra başka videolara geçeriz. Zaten e, her Minecraft gelmeyecek. Arada başka oyunlar da gelecek. E, o zaman başlayalım. Aslında ikinci bölümde belki arkadaşımı getirebilirim. Aynen. Tamam. Buna bekleyeceğiz. Online'a girmek ister misin falan filan diyor. Geri dedik ama o bitti. Ne? Yeni dünya açıyoruz anasını satayım. Hadi. Çok değiştirmiş. Ya, saçma salak sorular soruyorlar ya. Geri dedik ama hadi. Hadi. Hadi akın. Hadi. Hadi zorla. Aha, oyun dondu. Hah, geldi. Lan oyun. Hadi ıkın. Hadi. İki dakika burada geçti. Sağ ol hadi. Hadi ıkın. Hadi. Hadi. Heh, buna bu sefer bundan diyeceğim. Heh, oyuna girdi. Tamam. Ee, ikinci bölümde arkadaş getirebilirim Discord'dan. Ee, evden eve oynayacağız çünkü biliyorsunuz dışarıda koronavirüsü var. Evden eve oynayacağız. Tabi dört saatlik izin var artık bize de. Yani yirmi yaş altına da dört saatlik izin var. Ee, o sırada gideceğim işte söyleyeceğim. İndir diyeceğim. İndirir zaten. Kırmaz. Bizim ekipten zaten o ya. Ee, Leo Gaming kanalı. Ee, YouTube'a Leo Gaming yazdığınızda E, ikinci veya üçüncü sırada sarı bir kuş, e, ana profil resimleri. O şeyde ben de varım işte, bizim ekip orası. Bizim kanala da video çekeriz. Yani onlarla. Yani tabii şey Arda var orada. Onunla çekeceğiz büyük ihtimalle. Onu çağırmayı düşünüyorum. Çünkü başka e, şey arkadaşım yok. Minecraft'ı iyi bilen arkadaşım yok. E, onu çağıracağız kesin. Bizim ekipten zaten o da dediğim gibi. Evet, oyunumuz açıldı. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi güzel bir yerde başladık. Koyun var. İlk önce ben şu koyunları ben bir öldüreyim. Çünkü gece yatak yapımında bize lazım olacaksınız siz. Aşağı düşme. Lan dur, aşağı düşelim. Koyun seni döverim. Yine öldü. Bak şuradan zıplayalım. Çok fazla çukur var ya. Hop, alalım seni. Bir de sen varsın değil mi? Dur, onu sonra alacağım. Onun şeyini de koydum ya. Ben ne kadar oynamayı unutmuşum ya. İki tane yün şimdilik bize yeter de artmaz. Şimdi hemen beyaz odun toplayalım. Çünkü buradaki siyah odunlardan ev yapmak istemiyorum. Ben beyaz odunu seviyorum. Bir de şu odunu. Bundan mı yapsak? Tamam, bundan yapalım ya. Bundan daha, pardon yanlış. Bundan yapalım. Hemen şöyle kıralım. Kır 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 kır. Hop. Şu ağacımı bitirelim. Crafting yapalım. Hadi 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 hadi. Kır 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 kır. Oo, bu ağaç biraz büyük. Altı. Tamam. Şimdi şurayı kır, buna kır. Hop. Hadi. Ne heybetli ağaçmış be. Bir bitmedi. Heybetli mi deniyordu? Onu unuttum da. Bittin mi? Hı, bitti. Oh be. Hmm, şimdi şuradan hemen şunları bir çevirelim. Gayet güzel. Neredeyse bize yakın. Hemen şuradan bir crafting. Ee, daha sonra şuradan bir stick ve sonrasını buradan yapacağız. Şimdi ilk önce bir şöyle balta yapalım. Daha sonrasında kazma yapalım. Bir de yok. Yok lan. Şunları şununla birleştir. Stick bitti.
Bir de kılıç yapalım. Olmazsa olmaz üç tane. Şimdi bizim elimizde yirmi sekiz tane var. Bunlar yeter mi bilmiyorum. Hop. Şimdi şunlardan kıralım. Balta kırılasıya kadar. Çünkü gece olacak. Hemen sonra evimizi buraya yapacağım ya. Ağaçlık, ağaçlığın yakınında, suyun yakınında. Gayet güzel e, bir şekilde yapacağım evimi. Yok, bunlar çok siyahımsı. Onlar olmaz. Orada bir mushroom gördüm. E, mushroom dediğim de şey. Mantar gördüm galiba, bakayım. Aa, mantar ağacıymış. Yok, istemem ben mantar ağacı. Ne biçim bir biyomda doğduysam artık. Evet, videomuz altı dakika, yedi dakika olmuş. Hemen şunları da keselim. Ee, hop. Evet, hemen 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 hemen. Bir iki buçuk stik odunumuz olsa bize yeter. Zaten ilk başta küçük bir ev yapacağım. Sonra ilerleyen zamanlarda büyütürüm. Hmm. Burada da bir tane daha şey varmış. Geber. Tamam. Hiç çaktırmadan öldürdük ondan. Ay dur dur, çukur var. Tamam. Ama bak burası güzel. Tavukmuş ya. Koyun zannettim. Şuradan iki ağaç daha keserim. Ya gerçi baltamızın daha canı var ya. Keselim kesebildiğimiz kadar. O ses neydi lan? Bu oyun gerçekten korkutuyor beni. Öyle olacaksa ben hiç madene falan girmem ya. Değişik garip ses çıktı. Sanki bir sürü gibi. Neyse şimdi hemen şu yirmi yedi taneyi bir e, dörtle bir çevirelim. Yani gelir misin? Bir stack oldu. Şuradan bir ikinci stack'e doğru giderken yolda kalmadık. Evet, iki stack. Üstüne bir de sekiz tane odunumuz oldu. Hemen o zaman şurada bir, burası normal delik. Şurada mağara gibi bir yer var. Aha kurt, kurt, kurt. Kurt, kem kemik lazım. Kurt, lütfen gitme.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şu sekiz taneden ona bir şöyle... Dur evlat. Seni buradan çıkartmayacağım. Dur. Gece senin için savaşacağım evlat. Aa, koymuyor lan şu an. Sonra laga mı girdi? E, kırıyor. Niye koymuyor? Aa, oyun laga girdi. Neyse. Aha, Enderman var, sıçtık. Evlat seni sonra sahip edineceğim. Korkma. Olur mu? Ya seni ben böyle bir şeyin bir böyle bir şey kıskıvrak yakal gece oluyor. Hemen şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı yeter. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Allah, yanlış yerden kırdım. Koydum. Ee, şimdi başımızı sokacak bir evimiz olsun. Hop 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 hop. Hop. Bir şöyle daha. Tamam. İki kapılı olacak. Ee, akşam olduğu için şey yapamıyorum. Bu kadar yükseklik yeter herhalde. Odurumun da bitmemesi gerekiyor. Bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız e, like atın. Bu nereye koydum? Hı, şuraya. E, çünkü elli abone olduk. E, elli abone şerefine bu videoya bir otuz like istiyorum. Yani atarsınız ya siz. Atarsınız. Bir tık daha mı çıkacağız? Aynen. Heh, şimdi on sekiz ile devam edelim. Köpekçik buradan kaybolma. Abi ev çok küçük oldu. Gerçekten Allah. Hop. Ev gerçekten çok küçük oldu. Ama yapacak bir şeyim yok. Allah. Abi ya ta oraya koydum, bu buraya koydum. Enderman var, hiç bakmıyorum. Yani doğduğum yer o kadar güzel ki bütün canlılardan var. Köpek, kedi. Yani garip sesler. Şuradaki bloğu çaldı ya. Bakmıyorum. Hayır hayır. Aha vallahi gördü beni. Baktım mı? Köpek yardım et bana. Evin içinde mi? Bak Enderman. Bas git. Seni uyarıyorum.
Tamam. Güvendeyiz artık. Aa, pardon. Unutmuşum. Şurayı da kapatacağız. Tamam. Artık güvendeyiz. Fakat şöyle bir şey denesem olmuyormuş. Bunu da burada öğrenmiş olduk. Ee, yeni sürümde şey olmuyor. Karışık da olsa bir yatak yapmıyor. Allah kahretsin. Ne yapacağım? Ay. Meşale falan bir şey de yok. Videoyu ben durduracağım o zaman. Sabah olduğunda geri geleceğim. Ki o zaman da siz şey hile yaptığımı zannediyorum. Gerçi hileleri kapattık yani. Bir de oyuna şöyle duygular falan eklenmiş. En salak mesela şu. İskelet var aslında, onu da öldürmem gerekiyor da Enderman var şimdi. Yani iskeleti öldürüp kemiğini alacağım. Kemiğini alacağım ki orada bir tane kurt var, onu öldüreceğim. Neyse. Işık kaynağı. Bakalım. Bakın şöyle değişik şeyler gelmiş mesela. Bakın şöyle bir şey gelmiş. Ruh ateşi feneri. Daha sonrasında Soul Campfire. Değişik şeyler gelmiş böyle. Hem de çok değişik şeyler. Hmm, bakın sonra işte ruh ateşi meşalesi. Soul, Soul Silent. Peki bunu hadi böyle yapıyorsun da bunu nasıl yapıyorsun? Ha böyle. Peki bunu şu ruh kumu. Bunlar çarpık sap. Üç tane ve sopa. Hayır be. Sopalarımı ver bana. Sopalarımız var ama işte bu üç, dört şeyden yok bizde. Her neyse. Hileler etkin olmadığı için şey yapamıyorum. Spawn point falan çekemiyorum ki yani öldüğümde burada başlayayım. Öyle bir şey de yok. Bir de şeyimiz de açık yani ölünce şeyler de gidiyor. Neyse ben de o sırada şu yeri düzeltecektim de. Boş ver. Yani boşu boşuna dakika gidiyor. Ben videoyu burada bir durdurayım. Bekledim ve en sonunda nasıl yani? En sonunda oldum. Hileler kapalıydı galiba. Ben de unuttum. Şimdi şurada bir tane iskelet vardı. Benim onu... Aha şurada da beyaz şey var. Yatak da yapabileceğiz. Tamam. Yani güzel oldu.
Hop hop hop. Hadi bakalım. Tamam, yatağımız hazır. Şimdi ay ölmedi lan. Ah, şey, ayağım şey sürttü. Şurada bir tane iskelet vardı gece. Onu e, eğer öldüyse ya da ölmediyse öldürürüz. Öldürüp onun kemiğiyle e, kurt e, beslemek istiyorum. Çünkü yok, gitmiş. Ya ölmüş ya gitmiş. Neyse. Pek de önemli değil. Aha, evden sesler geliyor. Neyse. Bir tane hemen şuradan bir beyaz yatağımızı yapalım ve beyaz yatağımızı şuraya koyalım. Tamam. Yatabileceğiz artık. Yaşasın. Şimdi. Keşke bunu gece yapsaydık. En azından spawn point çekilirdi. Ot, ot olurdu otomatikman. Yani acıkıyoruz. Yok, acıkmıyoruz çünkü kolay da oynuyoruz. Oyunumuzun modu kolay. Çünkü ilk bize onu verdi Allah. Oh, o kurt gitti. Şurada inekler var. Ben o kurtu çok sevmiştim ya. Aa, evet, kuzu yavrusu. Kuzu mu koyma bilmiyorum artık. Çok fazla şey. Oğlum dışarıdan sesler geliyor. Çok fazla böyle otlak bir alandayız. Şimdi hemen o yüzden şuradan madene şöyle taş kazmak için gidiyorum. Taş, taş şeyine devrine geçeyim. Aa, düşemiyorum lan içine. Aa. Hı, hı. İçinde, içine düşemem hastalığım oldu varmış diyecektim. Ki yok şöyle bir şey. Tamam, çok güzel. Daha ne kadar toprak kazacağız? Heh, sonra geldik. Şimdi şunu şöyle Minecraft altınızı kazmayacaksınız ama ben şunu şöyle iki tık böyle bir inelim. Kaz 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 kaz. Burayı da maden ilan ediyorum. Hadi bakayım. Bayağı bir taş kazacağım. Çünkü hem fırın yapacağız. Hem bunlarla taş eşyalar yapacağız. O yüzden bayağı bir kazacağız. Acımak yok. Burayı, burayı bitireceğiz yani. Şöyle şuradan kıralım. Şurayı böyle. Aslında direkt buraya da bir ev yapabilirdim. Yani yeraltı evi gibi hani, anladınız mı? Ama yok artık, yaptık evimizi. Boşu boşuna şimdi evi yapması kolay ama yıkması zor. Takır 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 yapıyoruz.
Yani çıkış neresi? Tamam, bizim çıkış burası. Tamam, ben şuradan zannediyorum. Burayı kırmadım direkt. Abi video yirmi dakika oldu. E ben ne anladım bu işten? Hop, otuz iki tane. Hmm, yeter mi? Yeter ya. Torpak parçalarıyla. Ah nerede? Heh, şurada. Torpak parçalarıyla. Hop şuradan çıkıyoruz. Hop, hop. Ah. Burada kaldım. Yok şuradan. Evet şöyle kapatalım. Evet hemen şurada Allah giremedim. Girdim. Şuraya bir gelelim şimdi. Şuradan. Furnace, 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 furnace. Yani fırın. Bir tane fırın. Sonra çubuk. Çubuk lazım. O yüzden şuradan birazcık daha çubuk yapalım. Şöyle yeterli. on bir tane daha ağacımız kaldı. Sonra bunları buraya koyuyoruz. Bak koyamadım. Aa, çubuğu yere attım yanlışlıkla. Neyse aldım. Ee, çubuğu şöyle koyuyoruz. Karşımıza böyle bir balta, bir kazma, bir tane de kılıç. Çok güzel. Ee, onu da şöyle yapacağım ki hani burada nasıl sıcaklık ayağıma gelsin, üşümeyeyim. Ne mantıkla yaptım ben de bilmiyorum. Daha sonrasında bir tane de şey yapacağım. Sandık. Sandık önemli çünkü eşyalarımızı koymamız gerekiyor. Hop şuraya küçük bir sandık yaptık. O bize yeterli. Şu iki kılıcın da canı çok yüksek. Onları kullanırız. Baltaların da öyle. Hop şöyle. Şimdi şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Kapıyı koyalım. Et şurada dursun. Şu blok da işimize yarayabilir. Tahta kılıcımızın canı yüksek. Taş kılıcımızın zaten sıfır daha. Ee, ondan. Şimdi dışarı çık. Aslında bu bölümden bu kadar oldu çünkü yirmi dakika oldu video. Bilmiyorum. Hop hop hop. Yok. Ee, ben videodan önce de bir girdim böyle bir ayarları kontrol edeyim diye ne gelmiş ne gitmiş. Ondan şu an oyundan e, bu son sürümün betasından birazcık daha hakimim. Yani ne var ne yok. İşte ondan. Ama çok güzel bir biyom yani doğduğumuz biyom. Çünkü burada şu ağaçlar var. Mushroom ağacı var. Mantar ağacı. Evet, bak orada da var bir tane. Şöyle yuvarlak için aldığım yerden. Ee, normal ağaçlar var. Hayvan var. Bakın mesela burada bir domuzcuk var.
Ah. İkinciyi vuramadım. Korkutma beni oyun. Neyse, bu bölümümüzden de bu kadar olsun. Eve gidelim ve bitirelim. Ee, bu bölümde ne yaptık? Ev yaptık. Taş aletler yaptık. Yatak yaptık. Furnace yaptık. Crafting table yaptık ve bir tane de şöyle bir sandık yaptık. Açıp kapatabiliyoruz bu arada bu sandığı. Hiçbir yerde göremezsiniz. Ne saçmalıyorum ben. İşte sandık. Yani açıp kapatabildiğimiz. Neyse, bu bölümümüzden de bu kadar olsun. Zaten yirmi iki dakika olmuş. Hepinizi çok çok seviyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hoşça kalın, dostça kalın.